Arkadaşlar merhabalar. Gördüğünüz gibi bu haftanın veda eden isim belli oldu. 4 kişilik bir potadan maalesef Yasin Obuz çıkamadı. Vedanı etti. Survivor'dan ayrıldı. 2 sezondur Survivor'dan biraz daha erken ayrılıyor. İlk sezonda bayağı kalmıştı. Sona kadar kalmıştı. İkinci sezonda bir anda böyle gitmişti. Bu üçüncü sezonda haliyle bu sene performans yarışması olduğu için Survivor, eleme potası da o şekilde olduğu için Yasin maalesef veda etti. Bu kadardı demek. Yani Yasin Batuhan'la yarıştı. Maalesef Batuhan yendi. Sonra Yunus Emre ile yarıştı. Maalesef Yunus Emre de onu yendi. Haliyle veda eden maalesef Yasin oldu. Yasin 2024'te Survivor'dan vedanı gerçekleştirdi maalesef. Evet arkadaşlar, sizden ricamdır kanalımıza abone olun, videolarımızı paylaşın. Bolca izleyebilirsiniz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.